Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aytekin'le kitap okuma saatine de hoş geldiniz. Bugün kitabımızın adı Fakir Balıkçı ile Karısı. Yeni kitabımızın adı budur. Tut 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 tut. Vaktiyle fakir balıkçı ile karısı varmış. Küçük bir kulübede yaşıyorlarmış. Adam yakındaki denizden balık tutar karnını doyuruyorlarmış. Adam çok mutluymuş. Fakat karısı hiç mutlu değilmiş. Niçin fa- fakir bir balıkçıyla evlendim diye sızlanıyormuş. Balıkçı o günde denizde balık avlamaya gitmiş. Balıkçı çok yorulmuş ve uğramış ama hiç balık tutamamış. Tam gitmek üzereyken oltasına bir balık gelmiş. Hem büyük hem de altın rengindeymiş. Balıkçı onu oltadan çıkarırken bu güzel balığı görürsek karım memnun olacak diye düşünmüş. Balık, ben normal bir balık değilim. Büyü yapılmış bir prensim. Serbest bırak beni lütfen. Beni öldürme. Balıkçı duyduklarına inanamamış. Konuşabilen bir balığı öldüremem diye düşünüp onu denize atmış. Balıkçı eli boş bir şekilde karı, karısıyla yaşadığı küçük kulübeye geri dönmüş. Balığı yokmuş. Karısı neden balık getirmediğini sormuş. Balıkçı da başından gelen geçenleri karısına anlatmış. Karısı, o sihirli balığı neden saldın? Biz hem fakiriz hem de açız. Pis bir kulübede yaşıyoruz. En azından daha iyi bir ev isteseydin demiş. Balıkçı ise bir balık bana nasıl ev verebilir? Öyle bir şey yapamaz. Biz elimizdekilerle mutlu olmalıyız demiş. Balıkçının karısı, ben daha iyi bir yerde yaşarsam mutlu olurum. Onun büyülü bir prens olduğunu söylemedin mi? Onun hayatını bağışladın. O da senin için bir şey yapsaydı. Geri git ve ondan bir ev iste demiş.
Balıkçı tereddüt etmiş ama tekrar denizin kenarına gitmiş. Taşın üstünde durmuş ve bağırmış. Sihirli balık, sihirli balık, beni duyabiliyor musun? O zaman balık başını sudan dışarıya çıkarmış ve ona ne istiyorsun demiş. Balıkçı ben bir şey istemiyorum. Benim karım mutlu değil. Büyük bir kulübede oturmak istiyor demiş. Balık karına dön. Onu büyük bir kulübede bulacaksın demiş. Balıkçı kulübesine dönmüş. Kulübenin olduğu yerde çok güzel bahçesi olan taştan yapılmış bir büyük bir ev varmış. Balıkçı karısına şimdi güzel bir evin var. Mutlu olmalısın demiş. Karısı evin dışı güzel ama içerideki odalar çok büyük değil diye cevap vermiş. Fakat birkaç gün geçtikten sonra kocasına dönmüş ve güzel bir evde yaşıyoruz. Fakat sen bir balıkçısın ve ben bir balıkçının karısıyım. Biz daha zengin ve saygın olmalıyız demiş. Balıkçı ne istiyorsun diye sormuş. Karısı ona senin kral olmanı istiyorum. O zaman da ben de kraliçe olacağım. Hizmetçilerimiz, uşaklarımız olacak. Ne ders, dersek yapacaklar demiş. Balıkçı bir kral olmak istemiyorum. Bir balıkçı olmak ve tarlalarda yaşamak istiyorum diye cevap vermiş karısı. Fakat ben bir kraliçe olmak istiyorum. Git o balığa söyle. Sen kral olmayacaksın da ben kraliçe olayım demiş. Balıkçı denizin kenarına gitmiş. Sihirli balık, sihirli balık, beni duyabiliyor musun? Diye bağırmış. O zaman balık başını sudan dışarı çıkarmış ve ona şimdi ne istiyorsun demiş. Balıkçı ben hiçbir şey istemiyorum. Fakat karım onu bir kraliçe yapmanı istiyor demiş. Balık onu bir kraliçe yapacağım. Geri dön onu bir kraliçe olarak bulacaksın demiş. Balık onu bir kraliçe yapacağım. Geri dön onu bir kraliçe olarak bulacaksın demiş.
Balıkçı geri döndüğünde karşısında kapıda usakları olan bir saray varmış. Balıkçı karısına şimdi mutlu olmalısın, artık kraliçesin demiş. Sonra konukları gelmiş, onları ağırlamışlar. Kadın birkaç gün çok mutlu olmuş. Fakat sonra günlerce yağmur yağmaya başlamış. Güneş yokmuş. O zaman balıkçının karısı bu yağmuru istemiyorum, güneşi istiyorum demiş. Sonra balıkçıya dönerek git balıktan beni güneşin ve yağmurların da kraliçesi yapmamı yapmasını iste. Her şeyden daha güçlü olmak istiyorum demiş. Balıkçı denizin kenarına gitmiş. Sihirli balık, sihirli balık, ben duyabiliyor musun diye bağırmış, seslenmiş. Balık basılı tutan ses gelmiş. Balıkçı valam karım hala mutlu değil demiş. Balık ne istiyorsun demiş. Balıkçı ben hiç ben bir şey istemiyorum ama karım güneşi ve yağmurlarında kraliçesi olup her şeyden daha güçlü olmak istiyor demiş. Balık senin karın asla mutlu olmayacak, sen evine dön demiş. Balıkçı geriye dönmüş. Büyük ev ve bahçeler orada değilmiş. Karısı eski küçük kulübelerin önünde oturuyormuş. Yağmur yokmuş. Tarlalarda çiçekler ve güneş ışığı varmış. Karısı sarayların ve taşların mutluluk satın alamadığını fark ettim demiş. Balıkçı ve karısı o günden sonra bir gün bile az kalmamışlar. Balıkçının karısı mutluluğun basit şeylerde olduğunu anlamış. Ondan sonra sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Hikayemiz bitti çocuklar. Bir sonraki videoya görüşürüz.